Yayını beğenelim. YouTube algoritmasını dövelim. Brave ile Firefox arasında hız farkı var mı? Ya bilmiyorum ya. Hani bu hissiyatla da alakalı biraz, biliyor musunuz? Bazı insanlar diyor ki abi ben Chrome dışında herhangi bir şey kullandığımda yani çok sıkıntılı diyor. Göremiyorum diyor. Bence bunun bir Chrome'un bir tık daha hızlı hissetmesinin nedenlerinden birisi Chrome'da bir özellik var. Prefetching diye. Gerçi bunu herhangi bir Chromium tabanlı tarayıcıda açabiliyorsunuz da. Prefetching özelliği şu. Sen bir web sitesi yazıyorsun, tamam mı? Yani bilmem mesela btt.community ya da yusufipek.com ya da youtube.com yazıyorsun. Sen daha yazarken, yani klavyenin tuşuna basarken Chrome arka planda senin nereye gidebileceğini tahmin ediyor. Yani nereye yazacağını tahmin ediyor ve senden habersiz verileri tak diye çekiyor. Yani veriyi arka planda yüklüyor. Buna prefetching deniyordu galiba. Ya bu tabii ki hız açısından sanki anında geliyormuş gibi hissediyorsun. Tamam mı? Yazdın, enterladın, yani muazzam. Ama bir açıdan da mahremiyet açısından baktığımızda iyi bir şey değil. Yani çünkü sen daha herhangi bir siteye girmeden sürekli belli bir sürü siteye istek atıyor. Onun verilerini çekiyor ve işte ne bileyim user agent'ın IP adresini ve birçok şeyin karşı tarafa gidiyor. Mahremiyet açısından iyi bir şey değil ama özellik olarak güzel. Ondan dolayı belki hızlı hissettiriliyor olabilir. Ama ben mesela Brave kullandığımda, Firefox kullandığımda da hani özellikle gözle görülür bir şey hissetmiyorum şahsen. Benim sistemimle de alakalı olabilir, sizin sisteminizle de alakalı olabilir. Bilemeyeceğim o yüzden. Gelmiştir belki, yayın esnasında sorun olmuştur, bilemiyorum. Linux'ta Mozilla hızlandırmanın yolu var mı? Chrome nedense Linux Mint ve Firefox'ta daha hızlı çalışıyor. Benim kullandığım iki masaüstü bilgisayarda da böyle oldu. Mozilla hızlandırmanın birçok yolu var. Mesela ArchWiki'de Firefox Profile on RAM diye bir kısım var. Firefox'u direkt RAM'e yükleyebiliyorsunuz, Firefox profilinizi, ve bayağı hızlandırmanızı sağlıyor. Ama yani iyi bir SSD'niz varsa ya da NVMe SSD falan kullanıyorsanız buna ek olarak ihtiyacınız yok. Öyle bir şey yapabilirsiniz belki. ArchWiki'de bunun adımları var. Arch kullanmasanız da yapabiliyorsunuz bu arada. İlla Arch'ı orada sadece adım adım yazdığı için söyledim. Yani bilemeyeceğim. İlla da Firefox kullanmak zorunda değilsiniz bu arada. Brave daha hızlıysa Brave kullan. Chrome, yani Chrome mahremiyet güvenlik açısından, güvenlik değil de mahremiyet açısından çok önermiyorum ama siz bilirsiniz yani. Firefox'ta CSS ile çok şey yapılabiliyor. Evet, Firefox CSS Store yazın Google'a. Girin Firefox'un CSS ile neye benzetebileceğinizi görün yani. Acayip kişiselleştirebiliyorsunuz. Ama çoğu insan Vanilla'yı tercih ediyor. Ben de Vanilla'yı tercih ediyorum. Yoksa yapılabilecek çok şey var. Firefox'un CSS Store'una girerseniz insanların neler yaptığını görebiliyorsunuz.